Deli Zehra ve bebekleri. Geliyorum dur. Gel artık bebeklerini de mi getiriyorsun? He? Zehra annem. Bana vurma tamam mı? Vurma bana tamam mı? Gel, gelin bakayım. Gelin hadi. Yapma yapma o senin. Onlar senin bebeklerin. Öyle yapılır mı Zehra? Onlar senin bebeklerin Zehra. Hadi. Hemen, hemen beni dövsen hemen. Gel kızım. Gel bakayım. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim sen de gel. Koş. Gel. Bekliyorum. He? Mama vermiyorlar mı sana? Gel. Gel kuzum. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel kuzum. Gel bebeğim. Gel. Gel. Evet kuzum gel. Gel gel gel. Buraya bırakıyorum bak gel. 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 Gel hadi. Gel. Gel hadi kuzum. Gel hadi. <laughs> Afiyet olsun. Kaçma kaçma gel. Kaçma gel. Günaydın. Günaydın oğlum. Psst. Nasılsın? Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Yakışıklı oğlum benim. Gel. Gel. Gel hadi. Evet oğlum. Evet oğlum. Sen erkeksin oğlum. Sen ağlama oğlum. Erkeksin sen. Çok mu acıktın? Hı? Kahvaltı yapmadın mı? Ha? Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Hadi yap kahvaltını. Hadi hayırlı günler. Allah'a emanet ol. Gel yakışıklı oğlum gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel doyur karnını gel. Evet yakışıklım. Evet evet. Sen özledin mi beni? Özledin mi beni? Geliyorum dur. Evet yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum. Çok yakışıklısın vallahi var ya. Bütün kızların böyle kalbini çalarsın sen. Gel bakayım ha, şunu alalım. Ha, aferin benim. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum. Teşekkür ederim. Çok güzelsin. Aslan gibisin maşallah. Hadi Allah'a emanet olsun. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel kuzum benim. Gel. Çok fakirsin kuzum. Niye bu kadar fakirsin sen? He? Niye bu kadar fakirsin? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel güzelce karnını doyur bakayım gel. Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel hadi. Geliyorum ben dur.
Gel bebeğim, gel bakayım, gel. Gel, ne arıyorsun sen? Gel bakayım, gel. Gel bakayım. Oğlum çöp gülüm benim, gel. Gel kuzum. Gel, gel bebeğim hadi. Hadi bak, en sevdiğinden bak gel. Gel bakayım, gel. Gel. Gel güzel kuzum benim. Gel bakayım, gel. Gel hadi. Gel hadi bebeğim, üzme beni gel. Gel üzme beni gel. Gel bakayım. Gel hadi. Gel hadi. Gel, niye böyle yapıyorsun kuzum? Gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel bak senin için koşturuyorum bak gel. Gel kuzum gel gel. Gel bebeğim gel lütfen. Lütfen gel. Lütfen gel. Gel hadi lütfen gel hadi. Hadi buraya koydum gel. Gel bakayım. Gel kuzum. Kokla elimi bir gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel nereye gidiyorsun gel. Ey yarabbim ey yarabbim. Çok hasta. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum seni seviyorum ben gel. Gel hadi. Gel. Gel kuzum. Hadi kuzum. Hadi. Abi sen dur bir. Sen dur be abi. Hadi kuzum. Hadi ne olursun. Ne olursun gel hadi. Hadi. Gitme kuzum gitme. Gel kuzum gel. Gel pis pis. Gel hadi. Gel. Gel hadi.
Gel hadi. Hadi kızım. Ya da biraz derman gelsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne olursun ya hadi. Hadi. İlaçlı yiyemedi arkadaşlar. Böyle ayrı koyunca yemeye başladı. Israrıma dayanmadı. Gel kuzum. Gel, gördüm seni. Gördüm seni arkadaşım bak. Gördüm seni. Gel hadi. Gel bak. Gel bir şeyler yemelisin gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel bak buraya bırakıyorum gel. Gel. Gel hadi. Gel, tavuk ablalar gelmeden sen gel bak. Tavuk ablalar gelir yer yoksa. Gel bak. Gel. Gel bakayım. Gel kuzum gel. Tamam hadi afiyet olsun. Gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum senin için gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel görelim seni gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım.
O da öbür haftaya kalsın.
İyi hadi bakalım.
Bana mı getirdin onu?
Rengi mi değişik?
Yok annemkinin aynısıymış. Aynısı değil mi anne seninkinin?
Güzel kızım benim. Heh, doyur karnını hadi. Güzel müberram benim. Afiyet olsun. Değil mi kızım? Hı? Müberram. Vereyim mi bir daha?
Ha, vereyim mi bir daha? İstiyor musun? Ha? Ne kızım? <laughs> Hadi. Hadi güzel kızım benim. Minnoşkem benim. Müberram benim. Hı. Oh maşallah maşallah. Maşallah kızım. <laughs> Sen başkalarının arabasına da biniyorsun. Hı? Sütçünün arabasına binmişsin geçen gün. Öyle dediler bana. Hı? Gel, gel hadi. Gel hadi in. İn hadi kızım. Gel. Hadi gel kızım in. İn hadi. Ben indireyim mi?